Arkadaşlar, ben SCC Gaming. Size ben dün ne demiştim, kendi adamımızı yapacağız ama onu yapamayacağız. Şimdi kendimin bekleri bir maden yaptım. Abi biliyor musun ne kadar demir yığdım. Ne kadar kömür. Gel gidelim kendi madenimize. Hop. Canım ciddi.
Burada.
Buna bakın ya.
Oğlum tövbe tövbe.
Abi siz için neler yapıyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Beyit diyelim.
Böylesine.
Beyit diyelim, beyit diyelim.
Bu yandan gidiyordu. Yoksa bu yandan mı?
Sen buraya saklan ama kapıda da yakın ol, kaçar gidersin. Biz çekeriz buraya, tamam mı?
Unuttum ya. Şuradan kazalım.
Bonjour.
Bakalım ne çıkacak.
Arayın. Oğuz'u arayın.
Bir gün maden kazacağız ya. Kendi adamımızı bilmiyorum. Yarın yaparız ya.
Ya
Oh, meşale. Ne koyalım? Işıklarımızı. Meşaleymiş ya. Gidelim, gidelim, gidelim. Hayda, şundan zırhım gidiyor. Daha çıkmaz ama. Bakalım ne verecek bize kum.
Oğlum Oğuz nerede harbiden? Mal mı çocuk?
Bir tane bekleyin ya.
Bence ormanda bu. Ormanda bu. Ormanda bu. Ormanda bu. Ormanda bu. Gel.
Bir tane gidelim kendimize şey yapalım. Ne diyor onun adı? Hiç unuttuk ya.
Orada, orada.
Biz de böyle yapalım. Hem giriş çıkın. Hayda olmadı ya.
Tamam. Abi nasıl kime bakıyor ama?
Ne yapıyorum ya ben?
Ne diyorsun kanka? Peki bir şey diyeceğim. Konuşup yemeğin var mı kanka?
Gidelim kendimize bir tane
Ben bu arada sonucun olmadığını düşünüyorum ben de.
şey yapalım. Gidelim. Ben yaparken siz de beğenip abone olmayı unutmayın. Abi demir kürekimizi yaptık.
Kimse çıkmıyor ama. Kaybettik.
Olmuyor.
Kaybettik. Kaybettik.
Ve böyle. Daha şunu şunu böyle yapalım.
Kulağım çınlıyor. Kulağım çınlıyor. Yeter, sövme.
Meşalelerimizi yakalım.
Bir Ben ondan dolayı demedim ama.
Kanka. Hop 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 hop.
Hayır, Sasuke yapma. Hayır, hayır, hayır. Ateş etmeyin. Tamam olma. Sasuke değil.
Abi nereye çıktı ya bu?
O da düşünüyor.
Nasıl bir yer? Bu nedir?
Düşün düşün geri zekalı düşün.
Vay be.
Sasuke seni daha zor tutuyor kanka.
Böylesine gidelim.
Ha ben daha da çok güvenebiliyorum ama ben gidiyorum.
Hop. İnşallah burada bir şeyler çıkar.
Bak kendine.
Allah!
Ananı satayım gitti.
Heh.
Lan yapsaydık bu köyde.
Ha, bağladım.
Bir şey diyeyim mi? Bizi kurtlar sikecek.
Şurada yoksa böylesine gidelim.
Bizi kurtlar sikecek. Mavi Allah sen misin? Oğlum ben şuna bak lan ben ya. Mavi ben beni vurma. Oğlum ben oy vermedim. Ben siz olsam veririm direkt kanka biter biter mal mısın? Vurma beni bak kalp amına koyayım. Oğlum ne saçma konjur ama. Kanka yani o mermiyi niye versin? Mantıken bir tane mermi olduğunu düşün senin, tamam mı? Senin bir tane mermin var. O adam iki kurdu. Bu pek mantıklı mı? Bence Sasuke de konjur kanka. İkiden birini vurur gitsin.
Hayır ben vermedim oyu. Vermedim oyu. Vermedim. Vermedim. Versem ölmüştüm.
Direkten kaçmıyor. Yapma.
Kanka bence Conjure değil. Bence Conjure değil. Bence Conjure değil.
Şu an böylesine.
Lan ben olsam salak amına soktuğum ben kurt olsam oy veririm mavi. Oy veririm biter amına koyayım. Geri zekalı ben değilim vurma bak. Salaksın yat aşağı sen salaksın.
Sen aptalsın. Sen aptalsın. Sen aptalsın. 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 Sasuke kaç.
Gidelim böyle.
Sasuke kaç.
O zaman <laughs> Barış abi yarraydık kanka tek kurtu gitti.
Mavi gitti, mavi gitti, mavi gitti, mavi gitti. Niye söyleyecek? Mavi gitti.
<laughs>
Aa, kömür çıktı ya.
Mavi dur. Dur dur.
Abi biz burada elmas
Tamam bekle.
Kaç oradan gerizekalı bulur seni kaç.
tapmaya çalışıyoruz. Ne çıkıyor?
Bekle. Tamam bekle.
Böyle kazalım.
Bekle sakın söyle. Bekle.
Bize mani olmasın.
Bekle. Kanka sen bekle. Sen mermi var mı senin? En son bir mermi reload ettirdin ama.
Aptal kaç adamdan kaçabilecek kaç kaçsana.
Türk izleyicilerimiz beğensin.
Kaç.
Azerbaycan izleyicilerimiz abone olsun.
Arkamda olsun, arkamda olsun, arkamda olsun, arkamda olsun. Arkamda olsun, arkamda olsun, arkamda olsun.
Tamam mı?
Nereye gideyim? Nereye gideyim? Nereye gideyim?
Meşale yakalım şuraya.
Hayır, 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 hayır.
Oy demir.
Girme telefoya girelim. Girme. Girme.
İnşallah lav yok.
Tamam, gel, beraber gidelim mi?
Yokmuş.
Gel, gel beraber gidelim. Gel gel yarrağımı gidelim gel. Gel gel yarrağımı gidelim gel.
Bana yapalım.
İkimiz kalırız. Bunu asarız. Neyi salak mıyım? Da değilim.
Nasıl yani? Ne? Nasıl? Nasıl ya?
Gel gel canı sıkıldı gel gel.
Nasıl ya? Ben paranoya mıyım şu an? Bir saniye. Abi nasıl yani? Allah belanızı vermesin.
Temizlenmiş. Gömeyim şunu.
Kukara kukara
<laughs> Bak, vay gidiyor gidiyor. Ha, teleporta gidiyor. Teleporta gidiyor. <laughs>
Bir tane de.
Öldü ki kazandık zaten.
Belanızı vermesin.
Ay, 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 nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor.
Kimse kapı bağladı ya.
Güzeldi.
Desen köylüler.
Mavi mal oldu.
Ama bu nasıl bir geceydi ya? <laughs> Güzeldi.
Mavi
Mavi ama
beyni yandı.
Bağla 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 bağla.
çok sana yardımda bulundum. Ben sana eski hissetmeye çalıştım.
Böyle.
Daha bir eşanlık yaptım. Sen gittin mavi konjur.
İşte öne koyalım.
Hayır bu arada çok boş olabilirsin lan be.
Hayır ben çok oğlum dedim ki.
Buraya gelip bak buraya
Bayağı dolu. Ölüyken bile benim kafamı yani.
Güzeldi, güzeldi. Renk diyelim oldu artık, renk diyelim. Güzeldi. Arkadaşlar gene güzel bir like videosunun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. O videosu için beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın.
Bir bekleyin. Heh, geldim.
Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Brawl Stars'ta benden o çok istediğiniz karakteri sonunda alıp 24 saat boyunca kasacağız arkadaşlar.
Yalancı, yalan söyleme.
Evet, 24 saat. Videoda böyle olsun diye zorunda kaldım.
Aa, çalışın ya.
24 saatte ne yapabiliyorsak o kadar işte arkadaşlar, anladınız siz.
Senin namussuz seni.
Bu videoda hemen hızlı bir şekilde karşınızda Lily'yi satın alacağız arkadaşlar.
Bu ne?
Lily, ulan bu karakter indirimdeyim. Bak mı? Karakter var mıydı lan burada?
Bu ne sesiydi?
Sen ölmedin mi ya?
Şimdi ben burada bir Lily almak istiyorum. 349 elmas verip arkadaşlar.
Abi Herobrine gelse ne oluyor ya?
Ve bunu almadan önce şu dükkana bir şeyler bakacağım.
Korkuyor.
Böyle mega kutu mu geldi gene?
Abi sesi işittiniz mi ya?
Buralar gene karışık, gene bir şeyler getirmişler. Yeni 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 yeni. Ne oldu lan buraya? Tamam şöyle yapalım. Mega kutu açalım arkadaşlar.
Korkuyorum.
Mega kutuyu bir açalım.
Bakmayacağım. Bak!
Anladım. Hiçbir şey gelmeyeceğine adım kadar eminim. O yüzden devam etmek istiyorum. Böylesine vermişler. Ama öylesine yani. Tamam mı?
Dümenden yapıyoruz. Aynen öyle.
Buradaki elmasları falan filan hepsini, buradaki altınları almam lazım. Hemen hızlı bir şekilde 189 elmasa şunu bir alalım. 79 elmasa da bunu alalım. Ver reis bana, elmas lazım olacak. 100 puanı da çok da lazım değil şu anda.
Abi sese bakarsınız ya.
Kesinlikle ileride lazım olacaktır diye düşünüyorum.
Bu neydi ya?
Onu da söyleyeyim. Ama şu anda bunu almak istemiyorum.
Korktum. Böyle ses ya.
Buraya tıkladım. Aşağıya doğru kaydırdım. Lily. Hazırsanız alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Lily. İşte karşınızda Lily.
Ya.
Lily karakterimiz. Lily karakterimiz sizlerle birlikte fulleyeceğiz. Bakalım abi bu bunların oynaya oynaya bitirebildiği böyle ultiyle böyle tek atan bu karakter neymiş gerçekten çok merak ediyorum. Ve bu karakteri yükseltmem lazım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde yükselteceğim abi. Al abi, al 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 al, yükselt abi şunu. Tamam. Kaç elmasımız var? Kaç altınımız kaldı? 3600. Benim kesinlikle gene altın almam gerekecek. Şuradan da hemen şöyle bir şeyler yapayım arkadaşlar. Bu lazım olacak çünkü bize. Direkt tıkladım. Bibi'ye değil lan. Bibi'ye değil. Dur lan. Dur lan. Nerede lan Lily? Lily nerede? Burada. Hah, gel bakalım. Gel bakalım. Güzellik. Görüşemedim. Aa, bunun kostümü çilek mi sadece bunun kostümü?
12. leveliz.
Ve bunun Lily'nin başka bir kostümü yok mu? Bu ne? Ay iğrenç bu arada. Tamam. Tamam. Sıkıntı değil. 3 saniyede gölge alevine iter. Gider var. Ters. Atkı değişimi. Bir sonraki sihirli hortum fırtınaları saldırıya dönüşür. Bunu almıyorlar. Bunu alıyorlar. Böyle alacaklar bir anda kayboluyorlar arkadaşlar. Bunu kesinlikle almamız gerekiyor. Yıldız gücü olarak virüs bulaştırdıktan sonraki saldırısı ekstradan 1060 hasar verir. Süper dolum menzili olduğunda %15 hareket hızı kazanır. Bence kesinlikle dikenli alıyorlardır diye düşünüyorum. Umarım doğru almışımdır. %50'nin altındayken hasar verdirme yerine bak.
Kesinlikle bu lazım bence. Bu artı bir kesinlikle lazım. Diğer eşya kalkan olabilir mi? Bunun sağlığı 8200. Bence diğer eşyada kalkan olabilir gibi geliyor bana. O yüzden bunu kalkan olarak almak istiyorum. Umarım doğru eşyaları almışımdır.
Maden kazacağım diye meşaleleri
Yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Bana yorumlara yazarsın.
istifade etmedim.
Haydi bakalım. Hazırsanız hızlı bir şekilde şu Lili'ye bir başlangıcımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Abi belki de böyle gidelim mi?
İlk maçımızı sizlerle birlikte atalım. Bakalım neler olacak.
Da gidelim ya.
Şöyle şunları da şöyle tak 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 yapalım. Bunları da bir toparlayalım. Hesaplaşmaya gidelim. Bunları ayarlamışım zaten. Herhangi bir sorunumuz, sıkıntımız yok. Okeydir, güzeldir, iyidir. Oy, oy.
Çok hoştur ama bana ne?
Arkadaşlar bu videoda çekilişimiz var. Tabii ki de ne çekilişimiz var? 3 adet Brawl Pass Plus, 2 kişiye 88 elmas ve 2 kişiye de 187 elmas çekilişimiz var arkadaşlar. Yapmanız gereken şeyler çok basit. Açıklama kısmındaki linke tıklıyorsun.
Ne?
Hesap.com.tr'ye girişini yapıyorsun.
Bir yerlere bakalım.
Hesap.com.tr'ye kaydını oluşturuyorsun.
Belki demir zat bulur.
Kaydını oluşturduktan hemen sonra çekilişler bölümüne geliyorsun.
Yok yok.
Hemen burada bak çekilişler yazıyor. Gördün mü burayı? Buraya tıklıyorsun ve gördüğün gibi ekranda Doh Jay'in çekilişi var. Hemen buradan katıl butonuna basıyorsun ve çekilişe katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ayrıyetten de eğer Brawl Pass Plus satın almak istiyorsanız, Brawl Stars'ta elmas almak istiyorsanız, PUBG Mobile'da UC almak istiyorsanız, Valorant'ta VP almak istiyorsanız yapmanız gereken şey Hesap.com.tr'ye girişinizi yapıyorsunuz ve kaydınızı mükemmel bir şekilde oluşturuyorsunuz arkadaşlar.
Gidelim gidelim. Allah çıkışa geldi ya.
Sorunsuz ve sıkıntısız bir şekilde VP alışverişinizi de Hesap.com.tr'den yapabiliyorsunuz.
Vay be.
Hadi hızlı hızlı bir şekilde videoya devam. Evet arkadaşlar, hazırsanız ilk Lili maçımıza başlangıcımızı atıyoruz.
Ah!
Gerçekten karakteri çok merak ediyorum. Nasıl bir karakter olduğunu merak ediyorum. Bu büyük ihtimalle bunun etrafında bana şey dolduruyor. Böyle ulti dolduruyor gibi geliyor bana. Evet, böyle ulti doldurma muhabbeti var.
Başka şey yok.
Böyle de vuruyorum abi. Zıngır zıngır vuruyorum. Aslında ikili ikili vuruyorum. Mesela ultim multim de geldi. Şöyle yapsam mesela. Mesela şöyle yapsam ne oluyor? Direkt ışınlanıyorum. Çok iyiymiş bu arada. Öyle bir anda ışınlanmıyorsun böyle. İlk başta tutturuyorsun, ondan sonra ışınlanma falan var gibi zannediyorum.
Belki Herobrine bir şey zat mı koydu?
Oğlum inanılmaz lan bu arada. Şöyle yapsam görünmez olduğumda ne oluyor?
Allah ekber.
Hiçbir şey değişmiyor bu arada.
Allah ekber.
Görünmez olunca düşmanları görebilseydim bence daha iyi olurdu gibi geliyor.
Ne kadar gelecek ya bu? Oha.
Ya da öyle bir şey var da ben mi düşman görmedim?
Abi yolumuzu değişelim.
Orası da ayrı konu.
Bu yana gidelim böyleyse.
Bir maç daha atacağım sizlerin huzurunda. Bu karakter bilmiyorum.
Hele şu yana gidelim ya.
Birazcık sıkıntılı bir karaktere benziyor. Tam böyle saklana saklana rank kasmalık bir karaktere benziyor dostlar.
Böyle.
Şimdi şöyle yapalım, ilerleyelim.
Aa, bekle.
Şimdi şöyle yapalım. Mesela şöyle yapacağım.
Şurada bir.
Mesela şöyle aynen. Tamam. Bu saklanmalık bir karakter olmuş yani gerçekten. Şöyle de yapabiliyorum. Tamam. Ben bunu da alacağım abi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel. Bu arada gerçekten temiz bir karakter. Yani temiz derken sert bir karakter. Baksana abi, şaka falan mı oğlum? Ya bu adam burada. Şöyle yapacağım. Bir de şöyle yapacağım. Bunu ultimi geri attım. Geri vurdum. Evet, Şu anda böyle de. Ben şöyle koşsam. Hop burada. Bak bak. Hiçbir şey olmuyor bak. Yemin ediyorum manyak karakter bu arada. Şuna bak. Ultiyle falan filan 6K vuruyorum. Sonra zıngır zıngır da adamı indiriyorum. Ama bu karakteri böyle böyle oynaya oynaya kupasını kasacağız. O zaman arkadaşlar şöyle bir 100, 150'de 140 kupaya ulaştık arkadaşlar. Artık 140 kupa maçlarında şöyle böyle takılıyoruz.
Hı?
Bakalım şu anda nasıl oynayacağız? Sizlerle birlikte göreceğiz. Bu arada bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara hemen hızlı bir şekilde bir şey söylemek istiyorum. Çekilişimiz var. Çekilişi bilerek buralara sakladım ki şey olmasın diye, yani böyle videoya buraya kadar izleyen arkadaşlar falan filan yararlansın.
Abi bir tane.